Değerli izleyenler, şimdi size çok basit ama çok sık yapılan bir yanlışı anlatacağım. Birçok insan sağlığı sadece ilaçla, takviye ile ya da mucize formüllerle arıyor. Oysa vücudun her gün bize verdiği sinyaller var ve bu sinyallerin cevabı çoğu zaman mutfağımızda. Bakın, stres altındaysanız, sinir sisteminiz sürekli tetikteyse yeşil çay gibi sakinleştirici etkisi olan bitkiler devreye girer. Başınız sık ağrıyorsa potasyumdan zengin muz, kas ve damar gevşemesine yardımcı olur. Kabızlık varsa ilaca koşmadan önce lifli gıdalara bakacaksınız. Kuru erik bunun için yıllardır bilinen doğal bir çözümdür. Boğazınız sık ağrıyorsa, bağışıklık zayıflıyorsa zencefil ve sarımsak gibi doğal savunma destekleri burada önemlidir. Enerjiniz düşükse, gün içinde çabuk tükeniyorsanız hurmanın doğal şekeri ve mineralleri vücudu yormadan destekler. Uykunuz kalitesizse badem değil, fıstık gibi melatonin destekleyici besinleri düşünmek gerekir. Şişkinlik yaşıyorsanız sindirim enzimlerini destekleyen ananas gibi meyveler devreye girer. Kaygı, huzursuzluk, iç sıkıntısı varsa yeşil yapraklı sebzeler magnezyum ve folat açısından beyin için çok kıymetlidir. Bağışıklık düşüyorsa sarımsak sadece bir baharat değildir, doğal bir koruyucudur. Eklem ağrıları varsa kiraz gibi antioksidan yönü güçlü meyveler iltihabi süreci baskılayabilir. Göz sağlığı için kabak çekirdeği çinko açısından ciddi bir kaynaktır ve vücutta genel bir iltihap hali varsa zerdeçal bilimsel çalışmalarda da gösterildiği gibi bu süreci destekleyici rol oynar. Ama altını çiziyorum. Hiçbir besin tek başına mucize değildir. Sağlık, doğru beslenme, uyku, hareket ve stres yönetiminin toplamıdır. Vücudu dinlerseniz neye ihtiyacı olduğunu zaten size söyler. Bu videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.